Bir inemedik bir türlü ya. Bir saattir geldik geldik diyor adam. Hala bayağı yüksekteyiz. Bir şey söyleyeyim mi? Oğlum ada bitti. Galiba burada Bali değil. E bura nere o zaman? Bali gibi duruyordu yani. Turistik gibi duruyor. Aa, bayağı bunu geride bıraktık ha. Deminden beri <laughs> anlattığım yeri geride bıraktık. Bura nereydi acaba? Güzelmiş bayağı. Aha geldik galiba. Tamam ya. Tabii burası Bali. Aha, tamam şimdi oldu. Tamam ya. Bak işte bu kadar. Belli canım Bali oldu. Tabii ki. Yok lan bura Bali mi ya? Allah Allah. İyi bir görek ya. Gençler galiba burada değil ya. Adam bastı gitti. Bak bu ada da bitti. Biz bu Bali'ye gitmiyor muyuz anlamadım. Bu ada da bitti. Allah Allah. Neyse bu adaya zaten çok canım kaynamamıştı. Umarım Bali değildir bura. Bali ise de seveceğim, hemen kanım kaynayacak. Kendimi çünkü şartlamam lazım. Geceleri bizden bozuk yani. Bir tane ada var. Aha bura. Şu yol güzelmiş. Aşağıda bir değişik bir yol var. Şu bak. Oğlum bura Bali mi ya? Bak bura Bali gibi duruyor. Bak adam baya baya yaklaştı bak. Bura galiba Bali ya. Bakayım. Lan bura neresi? Bali'nin neresi bura? Cami gördüm bir tane, yaşasın. Aa, vallahi Bali gibi de suya mı iniş yapacağız anlamadım. Ay güzelmiş. Bak şurada ilginç bir ana yol var. Görüyor musun? Ne kadar ilginç. Hadi bakalım. Şu karşılar Bali işte galiba. Yani bu saatten sonra Bali olmak zorunda bence. İnelim oraya artık çünkü. Oo, nasıl ilginç bir iniş yapıyor adam. Oo. Vay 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 vay. Ha, güzelmiş. Evet. Bali'ye vardık. Denpasar'dayız. Bakalım artık nasıl bir macera bizi bekliyor. Çıkalım bir an önce. Otele gitmeye çalışalım bakalım.
Şimdi eğer aktarma yapıyorsan transite odaklanıyorsun. Artık çıkış yapacaksan, vardıysan imigrasyona odaklanıyorsun, tamam mı? Olay o yani. O yüzden imigrasyona odaklanalım. Bak burada da sanat eserleri var böyle. Sanat, bunların kültürlerini anlatan taklavat, takımlar. Güzel güzel şeylermiş. Her yerinde bir şey var. Allah Allah. Kuşu yutmuş, kuş gibi bir şey o. Allah Allah. Yine stilize yapmışlar. Bu göz kapaklarının inikliği çok ilginç. Şimdi girdiğinde bura böyle sessiz boş gibi gözüken bir yer var. Burada kutucuklarda şey, o 45 dolar mı 40 dolar mı ne, onu bir ödemen gerekiyor. Vize ücreti gibi bir şey yani. Onu da unutma. Bir de bir doküman dolduruyorsun. Onu önceden söylemiştim. Videoda var zaten. Ben doldurdum onu. Bakalım burada şimdi soracaklar mı? Pasaportu diyor. Buraya göster. Buyur gel diyor. Geldim polis bey. Tamam. Gözlüğü ve şeyi çıkar diyor. Çıkarttım. İyi neyse tamam. Who should I show this document?
Next stop.
Next, where in here?
Yeah, just go.
Okay, next stop. Dükkanın içinden geçip mi gidiyoruz bir sonraki yere? İçki miçki var burada. Free tourist information. Can I show this?
Oh, Orchard eh?
Direct. Thank you. Şu evrağı göstermek için şey yapıyorum, sonra ceza yemeyek diye. E-simde sıkıntı var. O canımı sıktı ya. Full çekiyor gözüküyor telefon bak. Hat aldım dijital. Ama internet yok. Anlayamadım yani olayı. E-sim. Şuradan çıkacağız galiba. Onlar da dolduruyor. Şurada yazıyor. Okay. Yes. Thank you. Koyalım bakalım. Ha, şimdi şuradan XL'den hattı değiştirdim. Fiziksel hat aldım. 49 43 GB 750 lira. Mecburen. 700 lira pardon. Mecburen. Birazcık da para bozdurdum. Normalde para 100 dolar 159 işte yani 1 dolar 159 birim rupi parasıysa burada 144 birim. Yani düşükten veriyorlar. O yüzden çok bozdurmadım. 100 dolar kadar bozdurdum. Şehirde belki daha adil bulurum diye düşündüm.
Şuradan bir çıkalım, şey yapalım. Lan çıkış nerede? Oteli bulmak için o şeyden bir çıkıp bir uzaklaşmamız lazım. Sonra şeyi çağıracağız. Neydi lan o? Gojek mi? Eşarraja, Kojin Indilabo, şey, Bari. İlginç. Ne kadar çok isim var. <laughs> İlginçmiş. King Juno, Old Messengers. Wow. Şimdi bu arada herkes taksi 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 diyor. Peşinden koşturuyor. Onları çok iplemeyeceğim. Yürüyeceğiz. Biraz uzaklaşacak buradan. Ondan sonra Gojek'le şey yapacağız. Yoksa geçiriyorlar zaten. Tipler de bir acayip orada. Şimdi yürüyeceğim bakalım. Ne çıkarsa bahtımıza. Bura biraz bir yerlere benziyor ya. Tanıdık yer. Hava güzel bu arada. Hava şey değil, öldürücü değil. Karşıya geçiş var mı bilmiyorum ama şöyle yürüyeceğim. Şuradan uzaklaşmam lazım. Şu tarafa doğru gideyim. Bakalım bura nereye gidiyor. Ters yönse diğer tarafa dönerim. Şarjım az, o yüzden kapatıyorum. O meşhur motosikletler bunlar bak. Her taraf binlerce motosiklet var belki. Hava hiç. Hatta güzel bir koku var, bilmiyorum nedir. Ama güzel. Bir de millet abi şey yapıyor. Motor ister misin diyor ama hareket çekiyor. Şöyle şöyle yapıyor herkes, tamam mı? Böyle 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 böyle. İstemiyorum abi. Evet, ara yollara kalabalığa girdik. Lokal. <laughs> Gelen geçen bakıp böyle böyle yapıyor. <laughs> Ben de yapacağım şimdi, tam olacak. Bizde diyeceğim öyle böyle değil de başka bir tane var. Aha, futbol. Futbol yeri. Ara sokaklara daldık. Sağ yapacağım şuradan. O yol dümdüz Uluwatu'ya gidiyor. Orada bir yerde bulurum bir şeyler. Buradan mı sağ yapacağız? Buradan sağ yapacağız. Şimdi böyle dümdüz gideceğiz. İleride bir cami var. Ha, ramen Japon yeri varmış. Güzel. Allah, o kadar video izliyorsun, hiçbiri gitmekle benzemiyor. Bambaşka. İnsan gözünün algıladığı detaylar bambaşka.
Namazı halledelim. Sonra şey bulacağız. Gojek. Baktım arabalar gözüküyor böyle, tıklıyorsun herhalde, biniyor. Şimdi burada laf atmalar da başladı. Masajcılar laf atıyor. Tamam. Var. Circle K. Burada da böyle bir market var. Karşısında şu var. Şimdi ezan okudu bu arada. Acaba muhtemelen akşam namazı okunuyor. Oha. Buraya gelmişken hızlıca bakayım. Hızlıca bir dönüp çıkayım. Sonra yine gelirim. Ha, şurada asılabilen şeyler var. Şurada anahtarlık, tütsü kokuyor bu arada. Burada heykeller var. Bot vesaire. Turistik. Hello. Thank you. Turistik. Bizim şeye benziyor. Garlarda var ya. He bak. Şu göğnek güzelmiş. Böyle bir göğnek bulabiliriz. Kadınlar için de şöyle şeyler var. Erkekler için de böyle var. 438.800 lira. Şu ama kalınlığı güzelmiş. Kumaşı iyi. Onları bir denemek lazım. Pişirmiyor mu o kalın olmasına rağmen. Burada oyuncaklar var. Canım şey yapıyorum. Şimdi canlı bulmaya çalışıyorum. Ondan sonra haber vereceğim. Zaten YouTube videosu da çekeceğim. Çekiyorum bir sürü. Her alanı çekiyorum. Haberleşiriz. Seni çok seviyorum, tamam mı? Hadi çocukları öp, bol bol öp. Çok güzel buralar. Değişik yani. Dolu bayağı. Hadi bay bay. Evet, burada böyle bir yer. Tek tek yine detaylı bakılır. <laughs> Tütsü kokusu fenaymış. Türkiye'deki şeye alıştığımız için fiyatların geçirici olmasına, buradaki pahalılık da pahalıysa da normal gelebilir. Böyle bir tuzak var. Bir de karşıya nasıl geçeceğiz?
Yol hiç durmuyor. Tamam. Allah geç. Hem market. Bunlar alışıktır turiste. Cool. Bakalım neymiş. Önce şunu söyleyeyim, şey. Ucuz ucuz kokuyor. Ucuz market kokuyor. Ucuz derken iyi kokmuyor yani. Cipsler çok kalitesiz gözüküyor ama bir ara deneriz. 14 lira, 15 lira, 16 lira. Noodle'lar var. Şu 50 lira da bayağı büyük bir şey bu. O şu 11, 22 lira, 23 lira, 15 lira, 17. Bunlar hepsini muhtemelen zaman zaman deneyeceğim. Burada alkol de varmış. Alkolle işimiz olmuyor. Aa, kola 16 lira. Türkiye'de de bayağı. Türkiye'de de benzer mi? O 22 miydi en son geldiğimde? Hatırlayamadım. Yine daha sonra geliriz buraya. Bakarız. Allah hoşça kalın demeyi bilmiyorum. Neydi iyi akşamlar demek? Selamat diyeceğiz. Selamat diyeceğiz. Tamam. Thank you. 8 dakika yürü diyor. Böyle bilmediğim bir memlekete gidince ne yapacağım? Tabii ki cami bulacağım. Şurada bir devlet dairesi gibi bir yer var. Ha, Katolik kiliseymiş şurası. Anam dalağım şişti. Çok yürüdüm. Valla havası bezdirmiyor. Sırtımda kaç kiloluk çanta var. Nem falan. Şu an iyi. Hafif terlemem var ama tempolu yürüyorum. Yoldan geldim. Bilemedim. Ha, yine daha serin olsa daha iyi olur tabii ki. Daha buranın ruhunu çözemedik tabii. Ama şu AVM'ye gidebiliriz. Gerçi şu an mantıklı olan otele girişim yapmam lazım. I'm sorry, where is mescid? Where is mescid?
Oh, inside, inside.
In this inside the mall?
Yeah, Solar.
Ah, in here.
The second floor.
Second floor. Okay. Tamam, yakında varmış. Şu şeye de mesaj atayım.
Şimdi bir Gojek'le arabaya bindim. Mekana gidiyorum. Bir saat sürecekmiş yol. Halbuki 17 kilometre ama bir saat sürüyormuş. Burada böyle demek ki. Yürüyerek gidecektim ama hava karardı. 18 kilometreydi yol. Gerçi yürüyerek gidilmezdi ya. Hadi bakalım bir o motorla gitsem nasıl gidecektim acaba o kadar yola. Neyse bir deneyeyim ama çok ucuza geldi. 116 230 TL'ye geldi. Şeyden yapsaydım havaalanından geçireceklerdi. Gojek'le biraz yürüdüm 5-10 dakika. Namazımı kıldım bir tane AVM'de. Gojek'ten nereye gideceğimi yazdım. Kartımı koydum. Hatta kartla ödeyince indirim yaptı. Sonra pick-up noktaları var. Zaten senin yanında bir sürü araba oluyor. Yakınındaki arabalar. Sen diyor ki şu pick-up noktasına git diyor sana hemen. 5 dakikaya şu kişi gelecek diyor. Çok kolay. Aşırı kolay. Bununla vallahi hep bunu bile kullanabilirsiniz yani bence. Bayağı faydalıymış. Ben tabii motor almayı düşünüyorum ama bu da güzel. Ailecek çok mantıklı olabilir. Hadi bakalım, şarj biter zaten birazdan. Bitene kadar şöyle Bali'yi izleyin. Burada değişik bir ortam. Genel ama insanlar şu an için bir terbiyesizlik görmedim. İyi. Farklı bir havası var yani. Tabii gece sokakta çok gezen biri değilim ama ona rağmen çok rahatsız etmedi. Keşfedilecek çok yer var gibi. Zengin yani, turistik olduğu için her yerde bir şey var. Aynı zamanda ben de burada nasıl bir iş yapabilirim, nerede yapabilirim, biraz onu da tartmam lazım. Şu an tabii mal gibiyim, tam anlamıyorum ama ha, şeye geri geldik. Bak burası geldiğimiz yer. Burası havalimanı. Buradan indim ben, karşıya geçtim. Gerisin geri geldi abi. Oradan ana yola girecek herhalde. Öyle bir saatlik bir yolmuş. Hadi bakalım acaba nereler göreceğiz, neler göreceğiz. Durdurayım biraz daha ilerleyince bir de oradan çekeyim. Belki değişik bir şey görürüz.